Sonunda A14 Royal Pass ödülleri detaylı bir şekilde belli oldu arkadaşlar. A14 Royal Pass 1. seviyede böyle bir set. 10. seviyede DP deseni ve 10. seviyede yeni modda gelen kaykaya yükseltilebilir desen. 15. seviyedeki ilk dans emojisi ve 15. seviyedeki uçak kaplama deseni. 20. seviyede böyle bir kask deseni, paraşüt deseni. 30. seviyedeki ilk destansı emoji ve 30. seviyede pompalı tabancasına böyle bir desen. 40. seviyedeki destans set bu şekilde. 50. seviyede yükseltilebilir silah deseni olarak 3 seviye Scarlet deseni geliyor. 1. seviye görünümü bu şekilde. Nihai görünümü ve kill mesajı bu şekilde. 55. seviyedeki ikinci dans emojisi ve 55. seviyede Win 94 deseni. 60. seviyede böyle bir çanta deseni. 70. seviyedeki set ve 70. seviyede araç deseni olarak böyle bir UAZ deseni. 80. seviyedeki ikinci destansı emoji ve 80. seviyede böyle bir pompalı deseniyle flash deseni. 90. seviyede Groza deseni ve 100. seviyedeki destans set de bu şekilde. Sizce A14 Royal Pass ödülleri nasıl olmuş? Kimler A14 Royal Pass'ı açıyor? Arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.